Herkese selamlar arkadaşlar. Bir haftadır yoktum. Neden yoktum? Bunlarla alakalı hem konuşacağız hem de 1.57 güncellemesiyle alakalı. Biliyorsunuz ATS'ye şu anda çıktı. ETS'ye ne zaman gelecek? Bunlardan bahsediyor olacağız. Hem sürüş yapalım hem de muhabbet edelim tarzında bir video olacak. Videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz bir haftadır video çekemiyorum. Neden çekemiyorum? Şöyle bir sıkıntı yaşadım. Hani bahtsız bedevinin hatta pişmiş tavuğun bile başına gelmeyecek bir muhabbet aslında.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdi arkadaşlar bir tane kepçeci dayımız var. Bu kepçeci dayı kabloyu kopartıyor. İnternet altyapısındaki kabloyu. Fakat farkında ne kepçeci farkında ne de etrafındaki diğer vatandaşlar farkında.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Neyse arkadaşlar bir başka noktada bu sokak aydınlatma lambalarının ışıklarını kabloları yukarıdan geçiyor.
Sağa dönün.
Aşağı alıyorlar, onun için kazı yapıyorlar burada. Neyse arkadaşlar gidiyor başka noktada. Başka noktada da kazı yaparken denk geliyor. Bir internet kablosunu daha kopartıyor. Orada koparttığında fark ediyorlar. Ekiplere haber veriyorlar. O sırada iki tane farklı kepçeci de farklı yerlerde kazı yaparken yine bu bölgeye bağlantılı olan iki kabloyu daha kopartıyorlar. Toplamda ettim size 4 tane farklı yerde kablo kopması. Hadi geçmiş olsun. Telefon ediyorum ben TürkNet'e. Diyorum ki böyle böyle internete bağlanamıyorum diye.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bana diyorlar ki 3 gün sonra interneti yani arıza var. 3 gün sonra internete bağlanabilirsiniz.
Sola dönün.
Tamam. 3 gün geçiyor. Bu arada gün Cuma. Cuma günü tekrardan arıyorum. Diyorum hani 3 gün demiştiniz, hala internete bağlanamıyorum diyorum. Diyorlar ki beyefendi 24 saat bir ek süre oldu. Arızayı tam giderememişler. 24 saat sonra kalıcı olarak sizin sorununuzu çözeceğiz dediler bana. Tamam dedim, sıkıntı yok inşallah. Zaten yarın cumartesi. Cumartesi günleri de uzun yayın yapıyorum biliyorsunuz. Geç gireriz dedim yayına. Sıkıntı yok. Cumartesi günü oldu arkadaşlar.
Sola dönmeye hazırlanın.
Arıyorum tekrar. Saat 6 civarı falan dedim hani böyle böyle.
Sola dönün.
Hani ne zaman gelecek, saat kaçta gelecek bilelim, biz de ona göre hareket edelim falan. Neyse dediler ki bu sefer ya beyefendi sizin sorunuz salı günü çözülecek. Ya dedim siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Neyse sinirlendim, telefonu kapattım. Tam telefonu kapattım, kapım çaldı. Süper Online'dan bir tane vatandaş geldi. Merhabalar, merhaba dedim. Hangi internet kullanıyorsunuz? TürkNet kullanıyorum dedim.
Soldan devam edin.
Dedi Süper Online'a geçmeyi düşünür müsünüz? Hayatta düşünmem yani normalde. Hayatta umurumda olmaz çünkü Süper Online'ı sevmiyorum. Niye sevmiyorum? Geçenlerde biliyorsunuz hatta hala yaşayan kişiler de var. Simülasyon bir TruckersMP'ye giremiyor. İnternette sürekli kopmalar yaşanıyor. Gibi gibi bir sürü problem var Süper Online'da. Ondan dolayı Süper Online'a geçmeyi hayatta düşünmem. Neyse dedim ki Siz aynı altyapıyı mı kullanıyorsunuz dedim. Hayır dedi, Süper Online kendi altyapısı var. Biz kendi altyapımızı kullanıyoruz. 1000 megabit internet veriyoruz. Ya düşündüm, ben TürkNet'te 750 lira veriyorum. 100 megabit'e. Bunlar 1000 megabit 700 lira. Fiyat uygun geldi açıkçası. Normalde biliyorsunuz Süper Online bayağı sağlam geçirir. Güzel bir kampanya yapmışlar.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Neyse. Ondan sonra dedim ki müsaitsen gel içeri buyur dedim.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ayakta konuşmayalım dedim. Sen bana bir anlat detayları. Detaylıca bir seninle konuşalım. Ona göre de yolumuzu çizeriz dedim. Neyse arkadaşlar, ondan sonra içeri davet ettim herifi. Bir soda açtım adama. Sodasını içiyor. Dedim ki 1000 megabit veriyorsunuz. Tamam, upload ne kadar? Şu kadar. 100 megabit de upload veriyorlarmış. Güzel. Bayağı iyi. Çünkü ben 100 megabit'e 20 megabit şey alıyordum. Upload alıyordum. Bu da yayınlarda vesaire benim çok fazla sıkıntı yaşamama sebep oluyordu. Neyse arkadaşlar. Tamam dedim. Sıkıntı yok. Geçelim dedim Süper Online'a. Ben dedim bir senden süre isteyeceğim. Bir telefon numaranı bırak bana. Ben bir yarım saat 45 dakika TürkNet'le vesaire konuşayım. Ona göre dönüş yapacağım sana. Tamam. Adamı yolladım arkadaşlar. Arkasından şortla, sıfır kolluyla çıktım evden dışarı. Ayağıma da terliğimi giydim. Şıpıdak şıpıdak böyle yürüyorum, tamam mı? Gittim şeye arkadaşlar. Mahalle mahalle gezdim. Kepçecileri buldum. Ama bayağı gezdim yani. Bir 20 dakika yürümüşümdür rahat. Böyle sokak sokak gezdim. Kepçecileri buldum. Tadilat yapan, internet tamiratını yapmaya çalışan kepçeci vatandaşı buldum.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Neyse gittim dayıların yanına.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ulan sen mi koparttın kabloyu hıyar dedim. Tabii öyle bir şey yok. Abi dedim selamünaleyküm dedim. Bu internetle alakalı sıkıntı var. Arıyorum firmayı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bana 3 gün, 5 gün, 4 gün böyle erteleyip duruyorlar dedim. Bu internet ne zaman gelecek? Bana dedim adam akıllı dedim tarihi en iyi siz bilirsiniz.
Sola dönün.
Çünkü dedim siz tamir yapıyorsunuz. Bana dedim bir tarih verin gözünü seveyim. Ben internet üzerinden dedim çalışıyorum dedim. Neyse dayı dedi ki yeğenim dedi 4 tane hat kopuk dedi. Bunların hepsini bizim dedi tamir etmemiz düzeltmemiz 2,5-3 ayı bulabilir dedi. Ama dedi senin oraya bağlanan hat dedi yani 25 gün civarı da sürebilir dedi. 20-25 gün civarı da sürebilir dedi. Hani net bir şey söyleyemiyorum dedi. Ya böyle deyince arkadaşlar hani denize düşen anakondaya sarılır misali. Abi aradım direkt herifleri, dedim kanka dedim gelin kurun interneti. Dediler tamam mı efendi, onay veriyorsanız sizi arayacaklar, randevu oluşturacaklar. Randevudan sonra en kısa sürede internetinizi bağlarlar. Ne zaman? Ya dedi, bugün veyahut da işte pazartesi günü bağlarlar dediler. İnşallah dedim, siz de yalan söylemezsiniz.
Arkadaşlar adamla konuştuktan 15-20 dakika sonra takriben bir telefon geldi. Süper Online'dan. Merhabalar merhabalar. İnterneti bağlayacağız, randevu oluşturmak istiyoruz. Tamam buyurun dedim. Oluşturalım randevuyu. Dedi Perşembe günü en yakın tarih verebilirim. Perşembe günü müsait misiniz? Değilim dedim. Perşembe ne lan dedim. Siz dedim onların biraz daha öne çıkın. Ben internet üzerinden para kazanıyorum. Bakın dedim zaten sırf dedim şu an altyapı yok diye zaten size geçiyorum.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Onu da iptal ederim dedim. Giderim telefondan bağlarım artık interneti. Bir şekilde başka çözümler bulurum dedim.
Sağa dönün.
Yani eğer dedim daha erken bir süreçte verecekseniz dedim size devam edeceğim dedim. Ben öyle deyince bir bakalım kontrol edelim, siz hattan ayrılmayın dediler. Muhtemelen birileriyle konuştu o arada. Gel altıma gir, aferin polis amcayım. Neyse arkadaşlar, salı günü randevu verdiler saat 2'ye. Yani şu an video çektiğim tarihin bir gün öncesi oluyor.
Geri rota bulun.
Dün saat 14.00'a randevu verdiler. Geldiler, interneti bağladılar. Tabii o arada benim başıma başka bir olay daha geldi. Telefonumun internetiyle ben şeye bağlandığım için internete benim telefonumun ekranı bir anda gitti arkadaşlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Daha önce zaten benim telefonum tırı tamir etmeye çalışırken düşmüştü.
Sağdan devam edin.
Kırılmıştı. Ondan beri de zaten bir sıkıntı vardı telefonda. Bugüne kısmetmiş. Biraz fazla yüklenince telefona telefon mefta oldu beyler.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Telefon mefta olunca telefonu götürdüm telefoncuya. Telefon tamirdeydi o sırada da.
Düz ilerleyin.
Yani yayını aslında salı günü telefonu çıkartmasalardı, tamir işi bitmeseydi telefonu da alamayacaktım. Neyse telefonu da aldık gittik o gün. Saat 6.30'da telefonu gittim teslim aldım. Saat 7'yi çeyrek geçe vesaire de yayına girdim zaten dün. Uzun zamandır bu sorunlardan dolayı maalesef ne yayın yapabiliyordum ne de video çekebiliyordum. Video çeksem de yükleme şansım zaten yoktu o internetle, telefon internetiyle. Sonra arkadaşlar gelelim 1.57 güncellemesiyle alakalı olaya. Arkadaşlar 1.57 güncellemesi ayın 18'i ile 25'i arası demiştim. Bu ATS ve ETS'yi içeren bir kapsamdı. Bunu zaten söylemiştim sizlere yayınlarda vesaire. Biliyorsunuz ATS'ye 1.57 güncellemesi geldi. ETS'ye de arkadaşlar ayın 21'i ile 25'i arasında kuvvetle muhtemel olmak üzere, forumlarda verilen bilgilere göre konuşuyorum bunu. Kafamdan öyle sallama rakamlar söylemiyorum. 21 ile 25 arasında ETS'ye de 1.57 güncellemesi gelecek. 1.57 güncellemesi içeriği olaraktan arkadaşlar pek çok yenilik var. Normalde ara güncellemelerde, yani ana güncelleme dediklerimiz 1.60, 1.50 gibi güncellemeler ana güncellemeler oluyor.
Düz ilerleyin.
1.57 tarzı güncellemeler 1.55, 1.56, 1.57, 1.58, 1.59 falan filan fişman.
Bunlar arkadaşlarsa ara güncellemeler aslında sayılıyor. Ara güncellemeler için çok dolu dolu içeriğe sahip olan bir güncelleme oldu. Otobüsler gelecek mi? Otobüsler biliyorsunuz bir DLC, evet, buna karşı çıkacaklar olanlar olabilir ama şu lafımı unutmasınlar. 1.57'de otobüsler çıkmayacak. Çıkmamasının sebebi de haritada otobüsler için güncellenmiş bir alan yok. SCS dedi ki biz otobüsleri getirdiğimizde otobüsler için dediler, şu an mevcutta bulunan otobüs istasyonlarının güncellemesini yapacağız dediler. Fakat 1.57 güncellemesinde haritanın içeriğinde öyle bir güncelleme şu an mevcut değil. Ve SCS'nin son dönemde bildirdiği üzere arkadaşlar Scania otobüs hazır. Tamam mı? Scania'nın otobüsü hazır ama MAN'ın otobüsü hazır mı değil mi?
Düz ilerleyin.
Bununla alakalı herhangi bir bilgi yok. Ondan dolayı arkadaşlar bu 3 otobüsün de tam olarak hazır olması lazım. Harici olarak haritanın güncellenmiş olması lazım. Bu da demek ki 1.58'e tekabül edecek. Yani Şubat ayını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şubat-Mart aylarında kuvvetle muhtemel otobüslerle alakalı kesin bilgilere ulaşmış olacağız.
Düz ilerleyin.
Geçelim 1.57 güncellemesinin beta versiyonundaki problemlere. Biliyorsunuz dorselerdeki yükler gözükmüyordu. Sonra arkadaşlar haritada atma sorunları vardı. Harici olarak bu çoklu oyuncuya girdiğinizde inanılmaz fazla garip bir şekilde, bilmiyorum fark ettiniz mi ama aşırı fazla RAM ve işlemciye yük bindiriyordu.
Düz ilerleyin.
Bu sorunları minimalize ettiler mi diye merak edenler için evet arkadaşlar, bu sorunlar üzerine zaten o beta sürecinin amacı oydu. Beta sürecinde test süreci aslında oyunculara kardeşim alın bunu siz test edin diyorlar. Test sonucunda da evet arkadaşlar bu tarz sorunların da önüne geçtiklerini söylemişler. Fakat her ne kadar geçtiler ne kadar geçmediler bunları da bilmiyoruz. Bunları da hep beraber yaşayıp göreceğiz 1.57 güncellemesi tamamen çıktığında. Fakat 1.57'den çok umutluyum çünkü 1.57'de aynı zamanda grafik güncellemesi de güzel oldu. Bayağı büyük bir grafik güncellemesi oldu hatta. Artık Snowy Moon'a belki para bile ödememiz gerekmeyecek. Çünkü Snowy Moon olmadan da Snowy Moon'a sahip gibi grafiklere elde etmiş olacağız. Bu da bizim için tabii ki de artı bir olay. Güzel bir olay. Arkadaşlar anlatacaklarım bu videoluk bu kadardı aslında. İçimi biraz döktüm, isyan ettim. Sizlerle beraber Grand Utopia gibi harika bir haritada güzel bir sürüş yaptık. Anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve destek olmak isterseniz de katıla tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Nacizane ben biliyorsunuz Dostane bir kanalım. Abi kardeş ortamım var. Discord kanalıma da gelip bunu teyit edebilirsiniz. Beraber vakitler geçiririz. Farklı oyunlar da oynuyoruz. Sohbet muhabbet ederiz. Her daim sizlerle beraberim zaten arkadaşlar. Öyle geçip kendi kabuğuma çekilen bir yayıncı değilim veya bir YouTube kanalı değilim. Kendi halimde takılan bir insan asla olmadım. Ben sizlerle beraberim. Dediğim gibi bir aile ortamı, bir dost ortamı kurmaya çalışıyorum. Herkes gelsin, yeni arkadaşlar edinsin, yeni çevrelerle tanışsın istiyorum. Hepinizi Discord kanalıma beklerim arkadaşlar. Discord kanalına da videonun açıklamalarında bulabilirsiniz. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.